Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili oğlaklar, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım Oğlak Burcu hanımlarını ve beylerini bu hafta gün gün tarot açılımında neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer diyelim. Evrenden gelen mesajlara bir bakalım. Bu arada kanalıma beğenisini ve yorumunu esirgemeyerek destek veren hepinizin gönüllerinden öpüyorum arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Sizleri destekleyenleriniz bol olsun diyelim. Evet oğlaklar, oğlaklar, aman Allah'ım, aman Tanrım. Burada diyor ki rızk kapınız ardına kadar açık, zengin olacak olarak çıktınız. Evet, bazılarınızın ciddi borçlanmaları olabilir ama bu borçları ödeyecek güce, hakimiyete sahipsiniz. Yani ilahi korumanız var. Bakın, bakın ben demiyorum. Bu ne ya? Bakın bu da kendisi fırladı arkadaşlar. Tekliflerin ardı arkası kesilmeyecek sizlere. Aslında şansınız ve bahtınız açık. Sizler değerlendiremiyor olabilir misiniz? Bağlılıklarınız, bağımlılıklarınız çok fazla. Hayat sevince, güzel sevince. Öyle işte oğlaklar. Benim serenatım bu kadar. <laughs> Sen sus, yaratan konuşsun diyor. Evet, sessiz ol. Bazen susmak en iyi cevaptır. Zihnini susturduğunda meleklerin sevgisini duyabilirsin. Hani susmak en iyi cevaptır ama bazı insanlara göre de aa susuyor diyecek lafı yok. Aa susuyor çünkü biz haklıyız. Hiç demiyorlar ki bizim gibi gudubetlerle uğraşmak istemiyor ya da istemiyorlar. Veyahut da bir lafa bakıyorlar laf mı diye, bir de söyleyene bakıyorlar insanlıktan nasibini almış mı diye. Bu şekilde düşünmek yerine yani Oğlak Burcu hanımı ya da beyi bilemiyorum. Aa sessizlik içerisinde diyecek lafı yok sizin ya da yakınınızın. Yani bu şekilde düşünenler olabilir. Kat'i suretle o şekilde değil. Yaratana bıraktığınız konular var.
Kimseyi de zaten tınlamıyor gibisiniz. Kulaklarınızı tıkamışsınız. Kimin ne söylediği zerre umurumda değil. Çünkü insanlara açıklama yapsan dahi işine geldiğini o açıklamanın içerisinden cımbızla çeker. Bazı insanları hakikaten her yerde kötüleme enerjisinde olup atmasyon, atıp tutma enerjisinde olurlar. Ama maalesef ki ah bir Oğlak Burcu hanımıyla ve beyiyle küstüğü zaman ise her şeyi onlar söylemiş, her şeyi onlar yapmış. Karşı taraf hiçbir şey söylememiş. Yani aman Allah'ım bu modda da olabilirler. Bu tarz kişilere karşı da sessiz olacaksınız. Çünkü yapan bulur, eden bulur. Bugün sizin ardınızdan o şekilde konuşan yarın bir gün başkalarını da çamur atma eğiliminde olacak. O zaman işte insanlar ama o zaman ben etmedim, ben gitmedim diyecekler. Allah'tan siz ya da bir yakınınız orada değil. Ya bir de siz ve yakınınız orada olsa o zaman işte o iftira da sizlere yapışacak. Gene bunu da Oğlak Burcu hanım ya da beyi söyledi, yaptı. Ya da onun bir yakını yaptı. İşte diyorum ya, onlar bir takım konuları yaptıklarında yapmamış oluyorlar ama siz hiçbir şey yapmasanız dahi hemen yapışabiliyor size ya da yakınlarınıza diyeyim. Bu yüzden sessiz olacaksınız, sakin olacaksınız, sükunetinizi koruyacaksınız. Yaratana ve ilahiye bırakacaksınız. İş hayatınızda da kimseye güvenmeyin. Bakın sizi meteliksiz ortada ayağınızı kaydırmak isteyen, sizi kendine rakip gören, sizin çalışmalarınızı kıskanan ve sizin gözde olmanızı kıskanan birileri tarafından bir takım alavere dalavere ile oyunlara getirebilme olasılığınız yüksek. Bunlara karşı da ayık olacaksınız. Etrafını güzelleştir ve güzelliğin hayatının her alanına yansımasına izin ver diyor. Pardon, yansımasını izle. Güzellikleri kucaklayacaksınız. Bazılarınız güzellikleri kucaklayacaksınız. Zaten aranızdan bazı hanım ya da beylere teklif üstüne teklif yağacak. Çok yakın bir zaman diliminde yaptığınız iş ile alakalı olabilir. Uğraşlarınız ile ilgili olabilir. Teklif üzerine teklif yağacak olarak görünmekte. İnan diyor. Yeter ki sen inan. İnancın kılıcının önünde hiçbir şey duramaz. İçindeki inanç yolunu açacak. Yolunuz, bahtınız ve şansınız o kadar açık ki buna siz bile inanamayacaksınız ama inanın. Zenginlik kapılarınız, kısmet pınarlarınız dolup dolup taşıyacak. Bazı oğlak burçlarının hakikaten cepleri dolup dolup taşıyacak olarak görülmekte. Akarken her yeri ama her yeri, bütün ceplerinizi dolduracaksınız. Sadece cep değil.
Güzel bir para akışınız olacak. Maddi anlamda fevkaladenin fevkinde bir yükselişiniz olacak. Ama şu an bazılarınızın ciddi anlamda belki borçları var, belki ödemeleri var. Ödemekle yükümlü olduğunuz konularda zorlandığınız anlar da olabilir. Bu zorluklara karşı da üstün geleceksiniz. Sizi çok fazla sıkan ve bunaltan konulardan bir nebze de olsa uzak duracaksınız. Sizi darlayan, sıkan, bunaltan her ne var ise su akacak, yolunu bulacak diyebilirim. Akışına bırakacağınız o kadar çok konu var ki oğlaklar. Birçoğunu da yaratana bırakıyorsunuz. İlahiye bıraktığınız durumlar da var. Sabrınızı her kim sınarsa sınasın böyle hoşgörü içerisinde olacaksınız. Bakın zaten çok da fazla önemsemeyeceksiniz. İnsanoğlu hazmedemediğini, kustuğunun farkında ve bilincindesiniz. Pazartesi günü içerisinde parasal anlamda elinize yeni geçecek olan imkanlar olacak. Pazartesi günü içerisinde miras ile alakalı bir takım konularınız var ise çözüme kavuşacak olarak görülmekte. Parasal anlamda güzel haberler, hayırlı haberler alacak mısınız? Alacaksınız. Size verilmek istenmeyen bir miras, bir yer, bir toprak, bir arsa, bilemiyorum, ev ile alakalı konular da olabilir. Bir konuşmalarınız olacak. Yeniden dünyaya gelmiş gibi büyük bir ferahlama sizleri bekliyor. Salı günü bakın Oğlak Burcu hanımları, sizler gibi toprak grubuna mensup bir kişiden size gelecek olan güzellikler görülmekte. Aynı zamanda da böyle aşk hayatınız ile alakalı bir adım atma, haberleşme, iletişim gündeminizde olacak. Bay ya da bayansınız, parasal anlamda da bolluğu ve bereketi kucaklayacaksınız. Size gelecek olan güzel bir elçi burada görülmekte. Çarşamba günü çok fazla borç altına girmemenizde fayda var. Bir takım ödemeler ile alakalı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Perşembe günü içerisinde uçurumun kenarına dahi gelseniz bir şekilde çıkış yolu bulacaksınız. Galibiyet sizde olacak. Cuma günü artık erginlik mertebesine eriştim diyorsunuz. Sizin elinizden alınmak istenen bir mal, bir mülk, bir konu var. Kimseye fırsat vermeyeceksiniz. Hiç kimseye ama hiç kimseye fırsat vermeyecek olarak gördüm sizleri.
Bulunduğunuz konumdan sizi aşağıya doğru çekmek isteyen kişilere karşı önleminizi alacaksınız. Artık tuzaklardan da sakınacaksınız. 1000 kere düşünüp bir kere hareket edecek. Kimseye de güvenmeyeceksiniz. O eskiden de diyor gibisiniz. O konuda da haklısınız. Sizi yoran, yıpratan kişilere karşı böyle gardınızı alacaksınız. Benim olan benimdir dediğiniz konularda var. Sizi alaşağı etmek isteyen, maddi ve manevi çaresiz konuma düşürmek isteyen kişilere karşı da önleminizi alacaksınız. Birçok konuda maddi fırsatları kaçırmanız için uğraşan kişiler olabilir. Ya da maddi imkanları sizden uzaklaştırmak isteyen kişilere karşı da ayık olacaksınız. Önceden size zararı vermişler, vermişler, vermişler. Şu anda güya yardım ediyorlar. Sözüm ona yardım ediyorlar. Başlarım böyle yardımın içine dediğinizi duyar gibiyim. Özellikle ateş gruplarından çok fazla bir zarar görmüş olabilirsiniz. Bazılarınız. Yay burcu olabilir. Aslan burcu olabilir. Bir ihtimal Koç burcu ama aslan ve yay gibi hissettim. Bu kişilere karşı önceden önlem alma gibi durumunuzun olmamasının tek nedeni hiç beklemediğiniz kişiler olmasından kaynaklanıyor. Ummadığınız kişilerden ummadığınız darbeler yemiş gibisiniz. Unutamıyorsunuz bunu oğlaklar. Canla başla sizi mahvetmeye çalışan birileri olmuş. İşleri güçleri bırakmışlar. Oğlak Burcu hanımına nasıl zarar verelim? Beyefendisine nasıl zarar verelim? Elindeki avucundakileri nasıl alalım? Nasıl entrikalar kuralım? Nasıl tuzaklar kuralım? Yani ama kolay değil. Sizi kandırmak için 40 fırın ekmek yeseler maalesef. Bakın, kaptırmaya niyetiniz yok. Senin olanı kaptırmaya kesinlikle niyetiniz yok olarak görülmekte. Böyle parasal anlamda yükseldikçe de paranın kokusunu alan <clears throat> farelere karşı da dikkat edeceksiniz. Fareler, tilkiler, size yanaşmaya çalışan kişiler. Kendinizi kullandırtmayacaksınız. Maddi yönden kat'i suretle bazılarınız kendinizi kesinlikle ve kesinlikle kullandırtmayacaksınız. Kötü gün dostlarım ortaya çıkabilirsiniz diyeceksiniz.
Ya da iyi gün dostlarım, her ne haltsa. İyi gününüzde var olanlar sanki kötü bir dönem mi geçirdiniz? Yanınızda kimseyi bulamamış gibisiniz. O kadar çok maddi ve manevi yoksunluk dönemi geçirmişsiniz ki bazılarınız o dönem yanınızda olmayan kişileri affedemiyor gibisiniz de. Gene çarşamba günü ayağınızı yorganınıza göre uzatacaksınız. En büyük dostun bedendeki sağlık ve cepteki para olduğunun o kadar çok bilincine varmışsınız ki. Dostlarınız bir çil yavrusu olarak dağılmış olarak görünmekte. Sanki bir olumsuzluk ya da maddi yönden bir sıkıntı yaşamış olabilirsiniz. O dönemleri unutamıyor gibisiniz ama bir toparlanma sürecine girecek olarak gördüm sizleri. Cumartesi günü içerisinde ise bir takım organizasyonlara katılabilirsiniz. Sanki böyle yer, mekan, taşınma gibi konularınız da gündem olacak. Pazar günü içerisinde bir takım yanılmalar olabilir ama hiç kimseye de fırsat vermeyeceksiniz. Yanlış anlaşılmalar açık bir gün olabilir ama toparlayacaksınız. Konulara ilahi korumanız da var. Aklınızdaki kişi size ne söylemek ister dediğimde bu kişi sizi çok ama çok seviyor olarak çıktı. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.